Merhaba değerli dostlar, ben Eskinin Adamı. Bu videoda sizlere bir vakitler büyük bir ilgiyle takip ettiğimiz Lost dizisinde bize izletilen öykünün aslında ne olduğunu anlatmak istiyorum. iki bin dört yılında gösterilmeye başlanan ve toplam altı sezon süren Lost dizisinin finali televizyon tarihinin belki de en beğenilmeyen finali olmuştu. Tamam, kabul ediyorum. Game of Thrones dizisinin finali de televizyon tarihinin en çok hayal kırıklığı yaratan finali sayılabilir. Ama orada ne olduğunu anlamıştık. Olay örgüsüne dair kafamızda bir soru işareti kalmamıştı. Peki ama neydi yahu bu Lost dizisinde anlatılan şey? Uçak düşüyor, yolculardan hayatta kalanlar kendilerini ıssız bir adada buluyor. Fakat bir dakika, bu adada başka insanlar da varmış meğerse. Tuhaf tuhaf olaylar, karakterlerin geçmişlerine gidip gelmeleri, herkeste ve her şeyde bir gizem. Dizide kutup ayısı bile vardı ki bu durum bize bahtsız bedevi esprisini hatırlatmıştı. Dizinin finalini izleyince de yahu aslında bu insanların hepsi ölmüş. Bu gördükleri bir rüya mıymış? Böyle dizi mi olur be? Falan dedik hepimiz. Aradan bunca yıl geçti, dünya dönmeye devam etti falan ve ben eskinin adamı aslında ne anlatıyordu o dizi sorusunun peşine düştüm. Bu sorunun cevabını size anlatmak konusu benim zekamı çok aşan bir iş olduğu için bu videonun yapımı ve bilhassa seslendirmesi konularında yapay zeka uygulamalarından da faydalandım. Ama siz o kadar zekisiniz ki bu sırrı söylemesem bile gene de fark edecektiniz değil mi? Vallahi bravo, süpersiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlginize teşekkür ederim.
Video başlamadan önce küçük bir uyarımız var. İsviçreli bilim adamlarının yaptıkları araştırmalara göre Eskinin Adamı videoları izlemek, bilhassa zeka seviyesi yetersiz kişilerle, bilgisiz ve kültürsüz bireylerde sinir bozukluğu, baş dönmesi, öfke ve ağlama krizleri gibi olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız lütfen videoyu kapatın ve ambulans gelinceye kadar düzenli aralıklarla nefes alıp vermeye devam edin. İlginize teşekkürler.
Lost dizisinin sonu televizyon tarihinin en tartışmalı ve yanlış anlaşılan finallerinden biridir. Şimdi o kilisede tam olarak ne olduğunu, arınma meselesini ve neden hayatta kalanların baştan beri ölü olmadıklarını açıklayacağız. Bütün bunlar ada ve son iki sezonda olan olaylarla bağlantılı. Bu adanın eşsiz büyüsel özelliklerini ve dizinin çılgın zaman yolculuğu kurallarını içeriyor. İşte Lost'un sonunun düşündüğünüz kadar kötü olmadığının nedeni ve her şey dizinin gerçek anlamına bağlanıyor. Çözümsüz bir gizem değil bu. Birçok insan Lost'un sonunu gerçekten sevmiyor ve çoğu başından beri ölüydüler diye düşünüyor. Ama aslında başından beri ölü değillerdi. Son sezonları ve kilise sahnesini anlamak için sezon altıda gerçekleşen tüm yan flashbackleri gerçekten anlamanız gerekiyor. Dizi ünlü bir şekilde her bir bölümde bir veya iki karaktere odaklanarak birbirine geçmiş flashback hikayeleriyle başladı. Ancak bu üçüncü sezonun sonunda değişti. Çünkü izlediğimiz şeyin bir flashback olduğunu düşündüğümüz an aslında bunun uçağın adaya düşmesinden üç yıl sonra geçen bir flash forward olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra Flashback'lerle karışık birçok flash forward gördük. Sonra altıncı sezonda final sezonunda Flash Sideways'lerle karşılaştık. Sezon beşte iki farklı zaman çizgisinde iki grup karakteri takip ettiğimizi hatırlayın. Biri bin dokuz yüz yetmiş yedide, diğeri bin yedide. Jack uçak kazasının sonuçlarını geri almak ve bugüne kadar ölen herkesin hayatını kurtarmak konusunda takıntılı hale gelir ve Daniel Faraday'ın nükleer bombayı güçlü elektromanyetik alanın üzerinde patlatma planını uygulamaya koyar. Amaçları zaman çizelgesini tamamen bozarak uçağın düşmesini asla yaşanmamış bir paradoksa dönüştürmek. Sezon beş bombanın patlamasıyla sona erer ve sezon altı Jack ile başlar. altıncı sezon Jack'in iki bin dört yılında sekiz yüz on beş numaralı uçakta uyanmasıyla başlar ve uçak güvenli bir şekilde Los Angeles'a iner. Görünüşe göre Faraday'ın planı işe yaramıştır. Nükleer bomba herkesin hayatta kaldığı yeni bir zaman çizelgesi yaratmıştır. Ancak her şey biraz tuhaf. Sanki alternatif bir evren gibi. Geçmişte bir yerlerde zaman çizelgesi saptı ve bu sapma alternatif bir bin dokuz yüz seksen beş yarattı. Desmond yıllarca adada mahsur kalmışken Locke kapağı keşfetmeden önce şimdi uçağın yolcularından biridir. Diğer şeyler daha da farklı. Jin ve Sun evli değil, Hurley bir hayırsever. Jack'in ise bir oğlu var. Yani bu tür şeyler. Daha da tuhaf olanı bu zaman çizelgesinin orijinal zaman çizelgesindeki olaylarla aynı anda gerçekleştiğini çok geçmeden anlıyoruz. O zaman çizelgesinde Juliet nükleer bombayı patlattığında Jack ve diğerleri iki bin yediye geri taşındı. Alternatif iki bin dörte değil, gerçekten kafa karıştırıcıydı. Evet, buna alışmalısınız. Sonu özellikle kilisedeki final sahnesini anlamak için Flash Sideways'lerin ne olduğunu anlamak çok önemli. Sonunda bunun alternatif bir zaman çizelgesi olmadığını fark ediyoruz. Bunun beşinci sezon finalinde patlayan nükleer bomba ile hiçbir ilgisi yok. Bu bir yanıltmacaydı. Bizi kandırdılar. Yani nükleer bomba onları geleceğe mi gönderdi? Pek değil ama bu sonun en kafa karıştırıcı kısımlarından biri. Ama aynı zamanda son birkaç sezonda olanlarla da çok ilgili. Nükleer bombanın Flash Sideways'lerle ya da kilise sonuyla bir ilgisi yok. Bomba patlamalıydı ve hayatta kalanlar şimdiki zamana dönmeliydi çünkü bu Lost'taki zaman döngüsünün bir parçası. Zaman döngüsü mü? Lost'ta zaman döngüleri de mi var? Evet, Lost dizisinde zaman yolculuğu var, hem de çok net bir paradoksla birlikte. Sezonun sonunda Ben adayı Orkid istasyonunun altında bulunan donmuş tekerlekle hareket ettirdi. Ve evet, ada zaman zaman hareket ediyor ancak tekerleği kullanmak adayı uzay zaman sürekliliğinden koparmaktadır.
Adadaki bazı kurtulanlar farklı geçmiş zaman dilimlerine taşınır ancak zaman içinde sıçrayan tek insanlar onlar. Bunun bir nedeni var ki birazdan açıklayacağız. Birkaç önemli an bin dokuz yüz elli dörtte geçiyor. Burada kurtulanlar Amerikan askerlerini öldüren ve onların elinden Jughead nükleer bombasını ele geçiren diğerleri ile tanışır. Faraday diğerlerine bombayı gömmelerini söyler ki bu daha sonra önemli olacaktır. Locke, Richard Alpert ile de tanışır ve bu onu genç John Locke'u bulmaya yönlendirir. Böylece kurtulanlar kendi geçmişlerini etkileyerek dizinin tüm olaylarını başlatırlar. Daha sonra Locke zaman yolculuğu çılgınlığını durdurmak için donmuş tekerlek mağarasına gider. Ancak istasyon henüz inşa edilmediğinden mağaraya bir kuyudan erişmesi gerekir. Sonra başka bir flash yaşanır ve kurtulanlar Mısır heykelinin hala ayakta olduğu eski zamanlara gönderilirler. Daha da önemlisi, kuyu henüz yoktur. Bu yüzden Sawyer sadece yerin altına uzanan bir ipi tutar. Ve bu zaman döngüsünün tam başlangıcı olabilir çünkü adanın eski sakinleri bu ipi bulacak, kuyuyu kazacak ve donmuş çarkı keşfedecekler. Sonra ben bu çarkı kurduğumuz bir sisteme bağlayacağım. Bu sistem suyu ve ışığı yönlendiren bir sistem ve bu dizide zaman yolculuğunun gerçekleşmesine neden olan olaylar zincirini başlatacak. Sawyer ve diğerleri yetmişlerde Dharma insanlarına katılırlar ve üç yıl sonra diğer hayatta kalanlar da yetmişlere gönderilir. Nasıl ve neden? Çünkü ada bir tür sibernetik ve onları geri gönderir. Çünkü hepsinin zaman çizelgesinde oynayacakları bir rol vardır. Hepimiz buraya bir amaç için getirildik, bir sebep için. Hepimiz, her birimiz buraya bir sebep için getirildik. Bu hayatta kalanlar her zaman bin dokuz yüz yetmişlere seyahat eder ve geçmişi etkiler. Hepsi zaman döngüsünün bir parçasıdır. Zaman bir cadde gibidir. O caddede ileri doğru hareket edebiliriz, geride gidebiliriz ama asla yeni bir cadde yaratamayız. Örneğin Faraday annesi tarafından öldürülür ve sonra annesi onun günlüğünü bulur ve gelecekte birçok şeyi harekete geçirir. Ya da Sawyer, genç Ben'i vurduktan sonra Sawyer ve Kate Ben'i kurtarmak için diğerlerine götürürler ve böylece Ben, Dharma katliamına yol açar. Bu biraz Terminator filminde John Connor'ın babasını annesini koruması için göndermesine benzer. Sonra birlikte olurlar ve John Connor doğar. Böylece gelecekte babasını annesine gönderip kendisinin doğmasını sağlar. Ah, yine bir döngüye girdik, fark ettiniz mi? Her şey olayla sona erer. Jack, nükleer bombayı halkanın inşa edileceği çukurun içine patlatmak ister çünkü bunun zaman çizelgesini yeniden yazacağına inanır. Mantıklı düşündüğümüzü, seçimler yaptığımızı, özgür irademiz olduğunu ve kaderimizi değiştirebileceğimizi düşünürüz.
Ama Lost dizisindeki zaman yolculuğu kuralları olanın zaten olduğunu söyler. Geçmişi değiştiremezsiniz. Hepsi önceden belirlenmiş rollerini oynuyorlar. Yani Juliet'in bombayı patlatması onları şimdiye geri göndermez. Çünkü bu zaten olması gereken bir olaydır. Peki nükleer bomba ne yaptı? Dharma kazarken elektromanyetik cebe ulaştı ve dünya yok olmak üzereydi. Ama bombanın gücü enerjiyi dengeleyerek Dharma'ya Kuğu istasyonunu inşa edecek kadar zaman kazandırdı. on yıllar sonra Desmond geç kalır ve bu Oceanic sekiz yüz on beş uçuşunun adaya düşmesine neden olur. Sonra bazı hayatta kalanlar geçmişe döner ve zaman döngüsü devam eder. Bu dizinin denk sonuna gelmektedir. Adada kara adam nihayet adadan ayrılmak ister. Şimdi John Locke'un bedenini bir gemi olarak kullanıyor. Jacob ve kardeşi aslında adada doğan ölümsüzlerdir. Jacob adanın koruyucusu olur ve görevi ışığı koruyup asla sönmemesini sağlamaktır. Adanın merkezindeki ışık her yerdeki yaşamın kaynağı gibidir ve anne şöyle der: Eğer buradaki ışık sönerse her yerde söner. Kara adam adanın kalbine atıldıktan sonra duman canavarına dönüştü ve o zamandan beri adadan ayrılmak istedi. Ama Jacob onu durdurdu. Çünkü kara adam adayı yok etmek istiyor ve bu dünyanın sonu olurdu. Jacob tüm bunlara önceden hazırlıklıydı. Ana karakterlerden birkaçını uzun yıllar öncesinden potansiyel adaylar olarak seçti. Öngörü, adanın ölümsüz koruyucusu olmanın beraberinde getirdiği belirsiz doğaüstü yeteneklerden biridir. Jacob, tüm zaman yolculuğu olaylarının farkındaydı. Bu yüzden Kara Adam'ın bir noktada onu öldüreceğini ve bir yedek gerektiğini biliyordu. Sonunda Jacob, Jack'i seçer ve adanın koruyucusu görevini ona devreder. Bu doğaüstü şeyler için belirli belirsiz kurallar vardır. Kara adam koruyucuyu iyileştiremez, koruyucu da onu iyileştiremez. Bu yüzden Benny Jacob'u öldürmesi için manipüle etti. Kara adam ayrıca adadan ayrılamaz. Ancak tüm bu kurallar ada kapatılırsa geçerliliğini yitirir. Ada, bizim dünyamızla bir kötülük alemi arasında bir bariyer gibidir. Mantar tıpa bu adadır ve karanlığı olması gereken yerde adanın kalbinde tutan tek şeydir. Hatta iki dünya arasındaki geçidi kapatan gerçek bir tıpa vardır ve bu kimsenin dokunamayacağı egzotik madde veya elektromanyetik enerjiyle çevrilidir. Desmond, çukurun patlaması sırasında maruz kaldığı büyük elektromanyetik enerji salınımı nedeniyle buna bağışıktır. Bu yüzden bilinci geçmiş, şimdi ve gelecek arasında zıplarken zaman yolculuğunun etkilerinden muaf kalır. O özel biridir. Jack ve sahte Locke, Desmond'a adayı kapatmasını emrederler ve ada çökmeye başlar.
Dünya da yok olmak üzeredir. Ancak bu, Jack ve Kara Adam arasındaki tüm kuralların artık geçersiz olduğu anlamına gelir. Kara Adam adadan kaçabilir ama artık ölümlüdür ve öldürülebilir. Aynı şekilde Jack de öldürülebilir. İkisi ölümüne dövüşür. Kara Adam Kate'in yardımıyla öldürülür. Jack ise ölümcül şekilde yaralanır. Zaten ölmekte olduğu için adanın kalbindeki ölümcül enerjiyi aldırmaz ve mantar tıpayı yerine koyar, cehennem deliğini kapatır ve adayı kurtarır. Jack ölmeden önce Hurley'i yeni koruyucu yapar. Birinin adayı koruması gerekiyorsa bu sen olmalısın. Jack ormana doğru sendeleyerek gider ve orada ölmeye yatar. Ancak yalnız ölmez çünkü Walt'un köpeği Vincent yanındadır. Tam bir döngü. Dizi Jack'in uçak kazasından sonra ormanda gözünü açmasıyla başlamıştı. Vincent onu uyandırmıştı. Şimdi yıllar sonra başka bir uçağın kalkışını izlerken Vincent tekrar yanındadır. Dizinin son karesi Jack'in gözlerinin kapanmasıdır. Şimdi unutmayın, bunların hepsi gerçekten oldu. Bu, karakterlerin gerçek dünyada ölmeden önce yaşadıkları ortak bir fantezi değildi. Adayla ilgili tüm olaylar gerçekten yaşandı. Sezon altıda gördüğümüz Flash Sideways, yan sahneler aslında Araf'tır. Yani herkes en başından beri ölü müydü? Evet, hepsi öldü. Sadece bunu henüz bilmiyorlar. Ama aslında hayır, çünkü birçok insan finali yanlış yorumluyor. Adayı cennet ya da Araf olarak düşünüyorlar ve karakterlerin en başından beri ölü olduğunu sanıyorlar. Öyleyse diziyi izlemeye ne gerek var? Hayatın anlamı ne? Ama hayatta kaldılar. Uçak kazasından kurtuldular ve dizinin büyük kısmında yaşadılar. Sadece Flash Sideways Araf'ı gösteriyor. Bu dizinin uzatılmış bir epilogudur ve o sırada fark etmiyoruz. Karakterler birer birer bunu fark etmeye başlıyorlar. Araf zamanın dışındadır. Tıpkı Loki'deki T V A gibi. Sun ve Jin deniz altında öldüklerinde yan sahnelerde uyanıyorlar. Karakterlerden bazıları iki bin dört yılında adada öldü, bazıları ise uzun hayatlar yaşadı ve birbirlerini çok uzun zamandır görmediler. Dizinin en dokunaklı sahnelerinden birinde Sawyer ve Juliet yeniden bir araya gelir. Juliet beşinci sezonun sonunda patlayan bombada öldü. Ama Sawyer muhtemelen yıllarca yaşadı ve onun kaybıyla harap oldu. Birbirlerine fiziksel olarak dokunarak birlikte paylaştıkları hayatları hatırlarlar. Jack, tüm bunları gerçekten anlayan son karakterdir. Jack, gerçek dünyada öldüğü için Araf'a girdi. Flash Sideways'te herkes bir kilisede buluşur. Çünkü birbirlerini buldukları için Araf'tan gerçek öteki dünyaya, cennete veya cennetvari bir yere geçebilirler.
Flash Sideways evreni aslında Araf'tır ve bu karakterler ölümlerinin ardından birbirlerini buldukları bir geçiş sürecidir. Hayatta kalanlar ya da uzun bir süre önce ölenler bu dünyada birbirlerine yeniden kavuşmuşlardır. Karakterlerin tüm bu süreçte yaşadığı şey aslında onların birbirleriyle olan bağlarını, hayatlarında oynadıkları rolleri ve zamanın ötesindeki bağlantılarını anlamalarını sağlar. Jack, kiliseye vardığında tüm karakterlerin bir arada olduğunu görür ve bu onların gerçek dünyada yaşadıkları hayatları geride bırakarak artık bir sonraki aşamaya geçmeye hazır oldukları anlamına gelir. Burada birbirlerine dokunduklarında ya da duygusal bir bağ kurduklarında Flash Sideways dünyasında yaşadıkları hayatları hatırlamaya başlarlar ve bu dünyadan nihai varış noktalarına, cennete geçiş yapmaya hazır hale gelirler. Sonuç olarak Lost dizisinin finali sadece bir bilim kurgu zaman yolculuğu hikayesi değil, aynı zamanda ölümden sonraki hayat, kurtuluş, geçmişteki hatalarla yüzleşme ve birbirine bağlı insan ruhlarının yolculuğu üzerine derin bir anlatıdır. Adanın kendisi ise karakterlerin kendilerini bulmalarına ve nihayetinde içsel huzura ulaşmalarına yardımcı olan bir metafor haline gelir. Araf'tan cennete geçtiklerinde karakterlerin her biri artık gerçek anlamda huzur içindedir. Bu, parlak bir beyaz ışık olarak tasvir ediliyor ve bir sonraki dünya hakkında bildiğimiz tek şey bu. Şimdi bu tüm Araf durumu adanın kalbindeki ışıkla doğrudan bağlantılı. Işık, yaşamın, ölümün ve yeniden doğuşun kaynağıdır. Şimdi ada, onları ışıkla bağlantılı olan bu gerçekliğe gönderiyor. Öldükten sonra kozmik madde olarak yeniden birleşiyorlar ve birlikte ahirete geçiyorlar. Jack'in altıncı sezonun başındaki ilk Flash Sideways'inde, yani alternatif zaman diliminde adanın su altında olması bu yüzden. Yeni bir zaman çizgisine geçildiğini düşündürmek istiyorlar. Ama bu bir yanıltma. Ada su altında çünkü ışık sönmüş durumda. Yani bu Araf ve herkes ölü. Bu hepinizin birlikte buluşabilmesi için oluşturduğunuz bir yer. İnsanlar o sonu gerçekten yanlış anladılar ve diziyi bir bütün olarak tanımladılar ki bu gerçekten üzücü. Dizi kötü bir sona ya da yanlış anlaşılan bir sona sahip diye öncesinde olan her şeyi geçersiz kılmak ya da tüm deneyimi mahvetmek gerekmez. Ancak Lost dizisi aslında finali başarılı bir şekilde yaptı. Çünkü dizinin altı sezon boyunca işlediği temalara uygun bir sonuç sundu. Lost'un bu kadar çok konuşulmasının büyük bir nedeni cevapsız sorularıydı. Evet, adadan kurtulmalarını, sığınakta ne olduğunu ve kutup ayısıyla duman canavarı gibi tuhaf gizemleri öğrenmek istedik. Ama bunlar sadece olay örgüsüydü. Lost'un asıl hikayesi karakterler aracılığıyla anlatıldı. Bu yüzden çok geniş ve derinlemesine işlenmiş bir oyuncu kadrosu vardı. Aynı zamanda bu karakterlerin gelişmesini görmek istedik.
Flashbackler yani geriye dönüş sahneleri başlangıçta bu yüzden çok önemliydi. Flashbackler sadece karakterlerin geçmiş hikayeleri değil, adadan önce kim olduklarını temsil ediyordu. Bir bakıma Jacob, Siyahlı Adam ve Richard'ın ölümsüzlüğü hayatta kalanların geçmiş yaşamlarını simgeliyor çünkü bu üçü sıkışmış durumda. Yaşlanmıyorlar, değişmiyorlar, adaya bağlı kalmışlar, ilerleyemiyorlar. Ruhları huzura kavuşamıyor. Hayatta kalanlar da aynı şekilde geçmişlerine bağlılar. Hataları, günahları, korkuları ve başarısızlıkları birer demir anı gibi üzerlerine yapışmış durumda. Geçmişleri onları sonsuza dek ilerlemekten alıkoyuyor. Ada, karakterler için bir dönüşüm geçirme süreci haline geliyor. Geçmişlerini aşmayı öğreniyorlar. Flashbacklerle karakterlerin pek çoğunun yolculuğuna tanık oluyoruz. Jack, dizinin başında bir bilim insanı olarak karşımıza çıkıyor, Locke'un ise bir inanç adamı olmasıyla tezat oluşturuyor. "Neden inanmakta bu kadar zorlanıyorsun?" diye soruyor Locke Jack'e. Jack de "Neden senin için bu kadar kolay?" diye cevap veriyor. Hiç kolay olmadı. İkisinin arasındaki temel felsefeler dizinin ilk sezonlarında sürekli çatışıyordu. Ancak Locke'un fedakarlığı sayesinde Jack sadece bir inanç adamı değil, inancın ta kendisi haline geliyor. Jack, "Son sefer ayrıldığımda nasıl hissettiğimi hatırlıyorum. Bir parçam eksik gibiydi" diyor. "Bunun için haplarımız var dostum. Buraya bir şey yapmak için getirildik James" diye ekliyor. Ve Jack her zaman yapmak istediği tek şeyi başarıyor. İnsanları kurtarıyor. Adanın kurtarılmasını sağlıyor. Siyahlı adamı durduruyor. Ve ölürken sevdiklerinin uçakla güneşin batışına doğru uçtuklarını izliyor. Uçak ilk düştüğünde Jin ve Sun çok mutsuz bir evlilik içerisindeydi. Birbirlerine aşık olmalarına rağmen. Adada tekrar bir araya geliyorlar ve ne yazık ki kısa süre sonra ayrılıyorlar. Jin, denizaltıdan kaçma şansına sahipken Sun'la kalmayı ve onunla birlikte ölmeyi seçiyor. Çünkü bir daha asla onun yanından ayrılmak istemiyor. Sawyer dizinin başlarında bencil karakterlerden biriydi. Sadece kendini düşünüyordu. Ancak Sawyer, dördüncü sezonun sonunda Oceanic altılısını kurtarmak için kendini feda ediyor. Juliet ile geçirdiği zaman onu daha da yumuşatıyor ve muhtemelen adadan kurtulduğunda ayrı düştüğü kızıyla yeniden bağlantı kuruyor. iki bin yedi yılında Ben, adayı korumasına yardımcı olduğu Hurley sayesinde kurtuluş ve anlam buluyor. Locke, onu boğarak öldürdüğü için Ben'i affediyor. "Beni öldürdüğün gerçeğine mi gönderme yapıyorsun?" diye soruyor Locke. Ben de, "Evet, seni asılmaya ikna edecek vaktim yoktu" diyor. Flash Sideways bu fikri pekiştiriyor. Tüm hayatta kalanlar Araf'ta sıkışıp kalmış durumda. Yaşam ile ölüm arasında hapsolmuşlar. Ölümle yüzleşmeyi, kabullenmeyi ve hayatlarını kutlamayı öğrenmek zorundalar ve ışığa gitmeleri gerekiyor. Bu, yeniden doğuşu ya da daha büyük bir şeyin parçası olmayı sembolize edebilir. Ancak aynı zamanda pek çok şey de tam bir döngüye giriyor.
Sawyer, ömür boyu dolandırıcıydı ama bu evrende bir polis memuru oluyor. Juliet, insanlara yardım eden bir doktor ve adaya ilk çağrıldığında yapmayı düşündüğü şey de buydu. Jack ise babasıyla ilgili birçok sorun yaşamıştı ve şimdi kendisi bir baba olarak babasının perspektifinden bakmayı öğreniyor. Flash Sideways aslında bize bu karakterleri neden izlediğimizi hatırlatıyor. Bu dizinin ana teması. Ada, gerçek dünyanın bir mikrokozmosu. Gizem kutusu çözülmüyor çünkü burada asıl olay gizemin çözülmesiyle ilgili değil. Bu, değişim yolculuğu ve geçmişle yüzleşip, geçmişin onları ilerlemekten alıkoymasına izin vermemekle ilgili. Kilise sahnesi, onların birlikte bir sonraki hayata geçmeleriyle ilgili. Ancak birlikte yaşamayı öğrenemezsek yalnız öleceğiz. Şimdi dizinin sonunda ne olduğunu öğrendiğimize göre diziyi tekrardan izlemek ister miydiniz? Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.